<laughs> Bu ne oğlum? Oha! Evet arkadaşlar, merhaba. Size dün söz verdiğim gibi bugün T1 Closer'ın analizini yapacağız. T1 Closer kimdir bilmeyenler için söyleyelim. Sezon içerisinde Faker'ın yerine Faker'ı yedek bırakıp orta koridorda oynayan genç bir arkadaşımız. Kendisi ilk defa oynadı bu sene. Yarı sezonda oynadı diyebiliriz. Ve main şampiyonları genelde, yani oynadığı çoğu maçta Zoe ve Akali tarzı şampiyonlar oynadı. Ben de Zoe maçını buldum bir tane. Hemen onu analiz etmek istedim. Bakalım nasıl oynamış, bir göz atalım. Rünleri de sağda solda bir yerde görürsünüz zaten. Şimdi Zoe ile geldi buraya, totemini bıraktı. Arkadaşlar, orta koridorda eğer buraya totem atıyorsanız zaten profesyonel maçlarda karşı rakip buraya totem atmasın diye insanlar buraları tutuyor. Rakip buraya totem atarsa siz de aynı şekilde buraya gidip totem atıyorsunuz. Eğer buraya kalabalık gelirlerse şurayı tutan arkadaşınız gidip şuraya ward atıyor. Eşitlemiş oluyorsunuz. O yüzden çok bir şey kazanmıyorlar. Ama burada bu arkadaş geldi buraya ward attı. Bakalım Jayce de bak, Jayce de yaptı aynısını. Jayce biraz daha şuraya falan atsa daha iyi olabilirdi. Bunun olayı ne? Şuradaki camp'i, yani şöyle düşünün. Adam red'i kesti. Kuşlara gelirse atıyorum adam, aa tamam adam red'den başlamış. İşte blue kesip buraya gelirse aa blue'su var, red'i yok, red'ini alacak daha falan diye bilgi sahibi oluyorsunuz ormancı hakkında. Ama şunu şöyle counterlıyorlar. Adam red'ini alıyor. Golemini alırsa alıyor veya almıyor. Red'ini alıp şuradan dolaşıp Nidalee'nin olduğu yerden dolaşıp şuradan şöyle gidip Wolf'lere oradan Blue Gromp top'a gank atıyor. Bunu çok yapan var. Buna counter olarak. Bu çoğu zaman da yer rakip. Özellikle solo queue'da. Haberiniz olsun. Yani kuşlara dokunmuyorsunuz eğer adamın ward'ı attığını biliyorsanız. Bakın Jayce orta koridor bu arada Zoe'ye karşı gerçekten güçlü. Zoe'nin tek amacı burada koridoru ittirmek. Minyon avantajını yanına aldığı zaman Jayce'e karşı minyonları yıkabilir. Koridoru onun üstüne yıkabilir. Zoe için de biliyorsunuz ki Zoe en çok bunu Türkiye'de Bolulu yaptı bu sene. Bolulu Zoe ile orta koridorda push alıp sürekli sağa sola gidiyordu. Zoe'nin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi bu. Çünkü nehirdeki veya işte gidip bot lane'deki, üst koridordaki fight'larda gerçekten çok güçlü oluyor. Çünkü rakibinin spelllerini alma gibi bir özelliği var biliyorsunuz ki. Bu önemli bir şey. Bakın direkt full pushluyor. Hiç rakibe vurmuyor bile neredeyse. Rakip ona vurmadıkça. Bak rakip geldi. Şimdi vuruyor. Hemen Jayce kaçtı. Jayce Phase Rush girmiş bu arada. Phase Rush girdiği için Jayce koridoru da çok kazanamaz. Genelde böyle hani koridoru kazanmak için işte ne bileyim Electrocute, bazen Aery falan filan giriyorlar. Ama Phase Rush'ta bu koridoru kazanması bence Zoe full pushluyorsa aynı bu şekilde çok zor. Bir de Minion'da Materializer da var Zoe'de. Bir de Jayce bir tık zayıf mı oynuyor sanki?
Bakın dediğim gibi Zoe hiç adamla münakaşaya girmeden dümdüz koridorunu pushlamaya oynuyor. Hemen şimdi diğer wave'i de gelecek. Minion Dematerializer'ı hangilerini atacak onu merak ediyorum. Ona bakmaya çalışıyorum. Bu wave'i kötü ayarladı. Bir tane yakıncı attı bu arada. Bak şurada item düştü. Evet, ormanda fight var. Şimdi ormanda fight varken Zoe gitmemeye karar verip minyonları pushlamaya başladı. Sakın şunu yapmayın koridorda. Bak burada Jayce gitti gördünüz. Ya direkt koşun arkasından şu minyonlara skill atıp atayım ya bir tane Q atayım falan deyip Q atıp giderseniz siz gelene kadar rakip minyonlar ölür ve olabildiğince fazla minyon kaybedersiniz. Ama şu an bırakırsa Zoe iki tarafta eşit falan kaybedecek veya bir taraf bir tane fazla kaybedecek. Ama burada Closer ilk başta gitmek istiyor. Diyor ki işte Graves zaten ölmüş. O yüzden diyor sal diyor bunu. Ben diyor wave'i pushlayayım en iyisi. Bakın her şeyini basıyor. Smite'ı da atar büyük ihtimal. Minyona atmadı. Onu kullanacak herhalde. Aha. Abi Zoe'ye gank atmak bayağı zor gerçekten ya. Hem yerden item buluyor. Bak yine item buldu mesela. Aha. Ay Jayce bak. Şimdi bu ölüm ne kadar büyük bir ölüm. Şimdi Jayce kötü oynadı değil mi? Aslında inanılmaz kötü oynadı. Ölmesi problem değil. Kaybettiği wave'e bakın. Hepsi gitti. 3, 4, arkada da 5 tane, 9 tane minyon kaybetti. Ve dipnot, bu kadar büyük minyon wave adamın kulesinin altına girdiği için sol tarafın yani Jayce'in koridoru Zoe'ye doğru pushlayacak. Zoe şu an üste dönerse ki dönecek. Bak. İzleyin wave'i. İzleyin wave'i. Zoe'nin kaybettiği minyon sayısına bakın. Bir tane bile kaybetmedi. Buradan 3 yeni gelen wave'den de 3 tane daha kaybetti. 3 tane daha kaybetti işte bununla beraber. 12. 12 tane minyon XP'si kaybetti. 12. Tıklıyorum. 4'ün başında. Zoe'ye tıklayacağım şimdi. Siz görmüyorsunuz. 5.5 level. Şu an Jayce 4,25 falan, 20 falan. Yani %20 falan. Zoe %50. 5'in %50'si. Yani Zoe 6 iken Jayce 4 level görebilirsiniz. Çok büyük bir diff. Sadece bir hareket. Ve bence teleport atmasına bile gerek yoktu. Ama büyük ihtimal spellbook falan girdi diye teleportunu kullandı. Aha. O trade'i yalnız Jayce kazanabilir. Oo, yalnız. Yalnız orada durun. Adamın dodge'a bak. Bence burada bu arada Closer kötü oynuyor.
O ward'u korumak o kadar minyon varken aslında kötü oynamıyor ya. E'yi kötü atmış. Bak Dodge'a bakın. Tık. Dodge'a bak. Mis. Mis. Ama öldü yine de. Neden teleport attı? Neden teleport attığını valla dediğim gibi büyük ihtimal Spellbook'tan başka şeyler almak istiyor. O yüzden teleport attı. Şimdi cooldown'u geliyor ya bak. Şurada cooldown'u var. Siz tabi görmüyorsunuz onu da büyük ihtimal kameradan. Cooldown'u var. Cooldown'u gelince o spell'in direkt atıyorum ben teleport girdim dakika 2'de falan değiştiremiyorsunuz. Öyle bir dünya yok. Bir de şöyle de bir şey var. O tarz teleportlarda, az önceki teleportta baskı var ya mesela atıyorum adamın üstünde. O baskıyı devam ettirmek isteyebiliyorsunuz. Sonuçta base'den yürüyerek gelse Jayce bir minion wave pushlamış olacak ve istediği yere gidebilecek falan filan. Onu bazen istemeyebiliyorsunuz. Ama burada zaten spellbook olduğu için onun da çok büyük şeyi var. Bakın Ignite aldı mesela. Gördüğünüz gibi. Alt koridora bir denedi. Baktı olmuyor. Oğlum Jayce bu arada dövmeye başladı. Şimdi Phase Rush koridor aşamasında belki çok işe yaramıyor. Ama Phase Rush Jayce için, ya daha doğrusu çoğu karakter için scale olması için, yani scale olduğu zaman yani late game'de falan gerçekten çok güçlü oluyor. Atıyorum Jayce şu an itemini de aldı. Hemen böyle ufak trade'ler atıp Phase Rush çalıştırıp hemen hızlıca kaçabilir. O yüzden Phase Rush şu andan itibaren Jayce için biraz daha işlevsel. Önce atıyorum ilk levellere göre. Bak abi Hero'ya bak. Ignite atışa bak. Ignite random attı. Adamın yarı canı gitti ya. Yalnız Jayce iyi oynamaya başladı ha. Fark etmişsinizdir onu. Jayce bir tık iyi oynamaya başladı. <laughs> Cleanse niye bastı lan? Şu an bubble yerse Jayce ölü. Hemen bir üste döndü. Zhonya'nın alt itemini aldı. Şimdi Zhonya'nın alt itemini çoğu zaman almanız sizin için iyi bir şey değil. Çünkü item build'inizi çok geciktiriyor. Yani alacağınız eşyaları çok geç almış oluyorsunuz. Veya almanız gerekiyor falan. Ama burada hem Kalista var top'ta, hem AD carry Caitlyn, hem de orta koridorda Jayce var. Hani Nidalee var ama hani Nidalee'den zaten Zoe'nin spear yemesi çok zor. Orta koridorda bir CC yok. Üst koridordaki hero'ları bir CC değil. O yüzden Nidalee oynamak aslında sol taraftaki Nidalee için bayağı zor. Zoe ile ondan da bir zahmet spear yemesin yani.
Hemen Ignite'ını aldı. Yine Ward'unu attı. Bu arada şu olay cidden fena kanser bak. Adam Taner'den hasar vuruyor. Yani bak Zoe nasıl diyeyim yapabiliyorsunuz her zaman, nasıl diyeyim, sağdan soldan, yani gidip şuradan genelde orta koridordan atmıyorlar skill'lerini. Atıyorum adam geliyor. Burada pink ward'u var, tamam mı? Adam bu çalının içine giriyor. Çalının içinden Q girip gidiyor mage minyonlara, uzakçılara atıyor mesela. Yani rakibin görmediği yerden Q atarsanız sizin için biraz daha iyi. Hem tutturmak açısından. Oha öldü lan. Oha birden kesti. Durun izleyelim. İzleyelim hemen. Bir ignite geldi. Oo, yalnız bayağı iyi bubble atmış. Q'yu da minyonun yanından geçirmiş. Ciddi söylüyorum. Bayağı iyi bubble atmış. Harbiden helal olsun. Harbiden helal olsun. Evet, orayı pushladı. Hemen üste dönüyor. Bakın plate var. Adam şu plate'i bile almıyor. Ben bunu alırdım. Ben normalde plate konusunda biliyorsunuz ki oyun oynarken şeyimdir yani. Tamam bırak almasam da olur. Bu plate'i bile almıyor adam. Adam bu plate'i bile almadan üste dönüyor. Neden? Az önceki teleport mantığıyla adam diyor ki lan buradan 160 gold alıp mid'deki pressure'ımı vermektense diyor ki ben diyor base atayım, 160 gold'u ben almayayım, baskı kurayım, diğer koridorlara yardım edeyim veya daha çok keseyim, öylelikle kazanalım diyor. Ha, bence almalı mıydı? Bence almalıydı ama adam almamayı tercih etti. Alsa da almasa da öyle inanılmaz farklar olan bir şey değil bence. Ama almadığı zaman dediğim gibi böyle baskıyı devam ettiriyor. Bak az önce gördüğünüz gibi yine Pink Ward'un olduğu çalıdan Q'sunu attı hemen. Bak kefaret gelmiş. Yok, orayı direkt kazanırlar. Camilo Flash ne lan? <laughs> Camilino Flash neydi? Hemen oradan Smite aldı. Bu arada Smite'ı yanlışlıkla mı aldı lan acaba? Sıçrayı alır diye düşünmüştüm ama. Hemen 1v1 atacak diye. Oğlum bu ne? Oto atakla kesiyor hero'yu ya. Bu nasıl bir şey? Adam skill tutturmadı oğlum bak. Q kaçtı. Bak Red Smite attı. E bastı. R bastı. Q yine kaçtı. Bu ne lan? Düşünsenize bir AP hero var. Orta koridorda. Spell basarak kesiyorsunuz adamı. Ha! Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel valla.
Bu arada eğer koridorda kimse yoksa şu bilmeyenler için bu. Bu hiç bilmeyenler için şu an söyleyeceğim şey. Eğer koridorda kimse yoksa, koridoru pushlamanız gerekiyorsa aynı bu şekil ultiyi atıp gittiğiniz yerden Q çekerseniz daha çok hasar vurursunuz. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz ki Q ne kadar uzağa giderse o kadar çok vuruyor. Uzaktan getirirseniz. Sonra bana şey yazmayın yani. Ha bunu da mı söylüyorsun? Bunu da söylüyor. Bok gibi bu adam. Bu adam malın teki falan demeyin yani. Aa! O nasıl kaçtı lan? Adam teleportunu bu arada çok garip kullanıyor ha. Bak bak. Tutturdu mu lan? Tutturamadı. Şu an botunu da bitti bu arada. İnanılmaz güçlü Zoe. Oğlum Jayce, senin adam bak E'sinin cooldown'da olduğunu bildiği için yapıyor onu da 1-2 saniyeyle kaçtı. Jayce Zoe'nin flash'ını pinkliyor. Oy öldü o. Sett gelmese ölmüştü var ya. Camille gelecekti yandan. Bayıltacaklardı Jayce'i. Aa. Oy öldün deli. Çok güzel. Koy flash'ı. Abi şu komboya bayılıyorum ya. Fena fazla vuruyor ya. Cidden çok vuruyor abi karakter. Hemen bir üste dönelim. Üste dönmek istemiyor olabilir. Aynen. Gold'u yok. Yeteri kadar. Luden'i bitmeyecek. Şu an base atıp hiçbir şey alamıyor. Mejai'yi bitirecek bence. O ne sattı lan? Doran Ring'i mi sattı? Abi ben işte bunu satamıyorum. Şu Doran Ring'i satabilen var mı aranızda cidden? Şu adam gibi Doran Ring'i satabilen var mı? Ben satamıyorum. İçimin yağları eriyor o Doran'ı satarken. Ama satmak lazım işte. Şimdi bak Jinx ile Thresh orta koridora gitti. Çoğu videomda söylüyorum. O alt koridorda oynuyorsanız atıyorum kuleniz gitti veya kuleyi aldınız. Atıyorum işte orta koridora gittiğinizde ve sizin işte atıyorum orta koridorunuz side lane'de atıyorum Jayce'i kesebiliyor falan filan. Siz de orta koridorda push'u alabilecekseniz gibi gibi durumlarda bir sürü senaryoda orta koridora gitmeniz çoğu zaman mantıklı oluyor. En büyük sebeplerinden bir tanesi, hayal edin alt koridorda alt koridor olarak oynuyorsunuz.
Destek oyuncunuz üst koridordaki koridora hiçbir şekilde yardım edemiyor veya Herald'a gelmesi çok zor oluyor. Ama orta koridora geldiği zaman mesela şuraya gelip bir tane ward bırakabiliyor. Bunun sebebi orta koridorda olması. Atıyorum orta koridoru ittirdiler. Üst koridora yardım lazımsa üst koridora, alt koridora yardım lazımsa alt koridora gidebiliyorlar. O yüzden ve iki kişi olarak gittikleri için ormancı da yanlarında oluyor çoğu zaman. 3 kişi olarak bir yere gidiyorlar aslında. Bu da otomatikmen gittikleri çoğu yerde eğer erken giderlerse rakipten çoğu zaman güçlü olmaları, hani güçlü oldukları anlamına geliyor. Bak aynı şu şekil şu an. Caitlyn'le Sett gitmiş. Camille mesela belki şuradan kuleyi alacaktı birebir olsa ama ne oldu? Burada Nidalee tek başına kovalayabilir mi Camille'i? Kovalayamaz. Ama Caitlyn'le Sett erken push almış ve bunu yapıyorlar. Şu an Jinx'le Thresh'in yaptığı hata. Neden hata? Orta koridor wave geliyor. Zaten bu adam ölmemiş. Bu adam ölse bile siz gidip orta koridor kulesini alabilirsiniz. Sizin için gayet worth olur. Çünkü top'ta daha bir minyon wave yok. Camille ölse bile üst koridordan hiçbir şekilde kule alamayacaklar. Alamayacakları için şu an Jinx'in şu an burada olup bu wave'e çoktan vurmaya başlamış olması gerekiyordu. Bu sağ taraf için bir hata bak. Gidiyorlar. Gün sonunda bak ne olacak? Hiçbir şey. Şu an orta koridor kulesi gitmişti. Hatta orta koridoru pushlayıp kuleyi alıp yukarıya move'lamışlardı. Camille de base atıp alt koridora giderdi veya orta koridora, sonra Zoe ile Camille yer değiştirirdi. Jinx ile Thresh, Caitlyn ile Sett'in karşısında işte Camille de side'da, Zoe de mid'de olmuş olurdu. Böyle bir senaryo olması lazım normalde. Haberiniz olsun. Bu bence çok büyük bir hata. Solo queue olduğu için hata ama. Burada Zoe zaten birebir de kesiyor. Az önce söyledim. Side lane'de güçlü olduğu zaman side lane'e gitmesi bir orta koridorun dünyanın en normal şeyi. Az önce anlattığım şeyi çoğu insan anlamamış gibi hissediyorum. Umarım anlamışsınızdır. Geri alıp alıp dinlersiniz. Tekrar kuleye vurmuyor. Bakın burada mesela Camille geldi orta koridora. Az önce dediğim olay. Camille orta koridora gelecekti. Normalde bu kule alınsaydı, bu kule çoktan alınmış olsa Camille bu wave'i vurup üst koridora move'lardı. Move'ladığı için de bu adamların base atmaya ihtiyacı olmayacaktı. Çünkü sayıca her türlü sağ taraf avantajlı olduğu için bu taraf kuleye vuramayacaktı. Tıpkı az önce Camille'in vuramadığı gibi. Burada üst koridor kulesini vermiş oldu. Orta koridor kulesini her koşulda aldılar ama zaten onu almaları gerekiyordu. Zoe hemen üst koridordaki farmlara gitti. Bu arada şunu açalım dragonları falan. Şimdi Closer'ın yapması gereken en büyük şeylerden bir tanesi, zaten Zoe ile en başından beri söylüyorum, sürekli sağa sola yardım etmek. Şimdi normalde şu wave'i pushlamayıp orta koridora koşabilir. Ama şu an adamların düşünceleri şu oluyor arkadaşlar. Şimdi siz olsanız, ben olsam belki burada dümdüz koşacağım. Ama adam koşmadan önce diyor ki, düşünüyor. Thresh'le Jinx, karşıda Caitlyn Sett falan var. Bizimkilere dive atabilirler mi? Ha, atamazlar. Bizimkiler işte koridoru bir şekilde tutar falan filan diyor. Al. Böyle tutuyorlar. Tuttuğu için Zoe burayı pushlamış oldu. Zoe burayı pushladığı için ne oldu? Bak şimdi. Hop move'ladı. Rakip minyon kaybetti.
Belki turret gidecek. Sağ taraf hiçbir şey kaybetmedi. Şu an Zoe istese kuleye vurup kuleye alabilir. Ama Zoe diyor ki ben muldayım. Adamlarla fight atalım. Hem adamlar minyon kaybetmiş olsun hem de sayı olarak avantajlı olalım. Çünkü Camille de move'luyor. Burada Jayce var. Bakın izleyin. Bakalım burada fight çıkacak mı? Oha! O nasıl bir hasar lan? Bakın Jayce'in yapmadığını Zoe yaptığı için farm farkına bakın. 40 milyon fark var. Koridorda vardı 15 falan. Adam Zoe ile side lane'e doğru zamanda doğru yere gittiği için birden 40 milyon farka çıktı fark. Q tutturamıyor. Ama fark etmez. O da öldü. Hepsini kesin oğlum. Onu da vur oğlum. Abi cidden şu sahnede söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bence çok güzel anladınız. Adamın yaptığı hareketlerden mantığı anlamışsınızdır umarım. Dört dörtlük adam güçlendi. Gitti botta Jayce kesti. Side lane'e gitmesi gerektiği yerde. Gidip saf saf orta koridora gitmedi. Orta koridorda kendi bot lane'i varken. Farmını yaptı. Şu an inanılmaz fed. Öyle böyle değil. Şu an herkesi tek atar. Zaten tek atıyordu. Daha da fazla tek atacak. Bakalım ne alacak şimdi. Mejai'yi bitti. Bir tane de aşırı büyük sopa aldı. Oradan da Rabadon'a gider. Bakın orta koridora geldi hemen. Oradan Blue'sunu alabilecek mi lan? Geliyorlar ama. Aa! Ölme lan. Lan oğlum nazar değdirdik herife ya. Ama Mejai'yi aldı, ondan öldü. Mejai'yi aldığı için öldü. Bana da oluyor. Ya Closer anlıyorum seni yani. Faker'ı yedekledin, bir tarafların kalkmış ama yani solo queue'da öyle böyle şeyler yapmayacaksın. Adamlar bot lane'i pushlamış setle beraber. Sen o Blue'yu almaya çalışırsan yatarsın aşağı kardeşim. Hemen alt koridora bir dümdüz koşu. Bir düz koşu geliyor Closer'dan alt koridora. Bak adam 12 level. Closer 14 level. Bakayım CS XP'si kaç? Nerede bu? Daha başında. Tam 2 level fark var. Tam 2 level. Ve gerçekten çok büyük bir fark arkadaşlar bu. Hani azımsanacak bir şey değil yani. Hemen bir wave daha pushluyor. Bak ama korka korka pushladı. Fark ettiniz mi? Bak bu çok önemli bir detay bu arada bak. Bak şimdi. Şu an haritada kimse gözükmüyor. Sol tarafta. Bakalım. Bak. Kimse gözükmedi. Doğru mu? Şu an kimse gözükmüyor. Bak. Adam ulti ile öndekileri aldı. E attı ona. Saf değil bu adam. Bak. Geldi.
Q atıp hemen çıkıyor. Hani bir adım daha atayım. Aa, şu çalıya bakayım. Yok. Çünkü riskli. Adam diyor ki benim hemen burayı bir şekilde hani pushlarsam pushlayabileyim. Ondan sonra diyor buradan diyor acil tüymem lazım. Ondan sonra da base'ini koyuyor. Zhonya'yı bitiyordu, bitmedi. Kaç gold'la? 1100 gold'la base attı lan. Base'den geldi lan. Tamam. Mejai'yi satıp Zhonya aldı, sonra vazgeçti. Şimdi arkadaşlar bu oyundaki en büyük görev şu andan itibaren ne? Şu gördüğünüz baron. Zoe denilen karakterin iş yapması için şuradaki vision'ı tamamen almanız lazım. Burayı çünkü rakip görürse Zoe'nin E'lerini dodge'lar. Ve Zoe E'lerini görmeden, Zoe'yi görmeden, burayı görmeden Zoe'li takıma karşı mümkün değil buraya giremez rakip. O yüzden de burada Baron'da görüş almak, şu an sağ taraf Baron'un başladı. Baron'u yapıyor mu? Baron'un canı az mı? Hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmedikleri için de kafa atma gereği duyabilirler. Bak mesela mavi ordu kullandılar Farsight'ı. Hop bir E yedi orada Nidalee. Ölebilir. Öldü. Bak gördünüz mü? Bak Nidalee'nin nasıl E yediğine bakalım. Nasıl E yediğine bakalım. Gördüğünüz gibi face check atmaya giderken fena malama herif. Bu mavi Farsight varken burada 1-2 saniye önce başlamış olsalar ne olur? Önce bir bırak şuradan şu adam girsin. Nidalee'nin mallığı bu. Tamam. Bu Nidalee'nin mallığı. Umarım <laughs> sağlam bir oyuncu değildir. Bu Nidalee'nin mallığı. Hemen Baron'a bak. Hemen Baron'a döndüler bir daha. Bir daha aynı şey. Bakın şimdi Zoe'ye. Bak zonluyor adamları. Flash'ı da var zaten. Oh! Attı flash'ı. Bak. Thresh şuraya geç bir ulti at diyeceğim de ultin yok. Kaybederler ki oğlum burayı. Ne yapıyorsunuz lan? Abi Baron'u başlayıp turnlemeleri lazım. Oy! Uzaklardan gelen bir ulti. Yalnız Caitlyn bayağı fazla vuruyor. Aha. Ay sıyırdı sıyırdı. Lan oğlum bu herif nereden kill alıyor? Vallahi ben sinir oldum ya. Garip garip yerlerden kill alıyor bu herif. Oğlum bozuk çar ya. Harbi bozuk. Bak yerden Ignite aldı gitti herifi attı. Bu arada onun Ignite ha. Sett'in Ignite'ı bak. Ignite atmış birine. Sett'in Ignite'ını Sett'e geri attı. Adamı kesti. <laughs> Ulan ya ne saçma çar ya.
Gold'u var, hala almıyor. Rabadon'u bekliyor bu arada Zoe. Ya da Zhonya'yı da bekliyor olabilir gerçi. Zoe skill tuttur be reis. Aha. Oy, oğlum çok fazla vuruyor lan. Burada da maç bitti herhalde. O ne oğlum? Dibinden Q atınca o kadar vuruyor mu? Bak şimdi. Bak. R attı. O ne oğlum? Bayağı fazla vurmuş. Gidin bir Beyrin Nashor alın bakayım. Zoe de burada. Zoe gibi şampiyonlarla bak. Bu hangi şampiyonlarla? LeBlanc. LeBlanc, Zoe. Bu tarz şampiyonlarla Baron'a hasarınız çok fazla yok arkadaşlar. O yüzden gelip takımınız Baron alırken Baron'a gitseniz hiçbir boka yaramıyorsunuz. O yüzden gelip kule olmasa bile koridor pushlamanız worth. Gidip ghost basıp şurayı bile pushlasa worth. O yüzden aklınızda bulunsun. Eğer bu tarz şampiyon, yani Baron'a hasar vuramayan şampiyonlar şu an aklıma gelmiyor. LeBlanc geldi bir tek. Baron'a hasar vurmayan. Bu tarz şampiyonlar oynarken şey yapabilirsiniz. Atıyorum AD carry seninle oynarken falan filan. Rabadon'u bitti. 20 stack mejai oldu. Bak hemen alt koridordan wave geliyor. Bu arada bak bunları hiç kaçırmıyor. Sıfır. Şimdi bak bu tarz wave'leri adam hiçbir şekilde kaçırmıyor. Camille üst koridoru pushlamış. Orta koridorda wave yok. Yani orta koridora Jinx falan bakacak zaten. Jinx'in alt koridora gitmesi çünkü troll oluyor bu tarz durumlarda. O yüzden adam diyor ki ben diyor alt koridordaki wave'e bir bakayım. Ben diyor wave'i bir ittireyim diyor. Ona göre hareket ediyor. Bak adam zaten bunu E tutturursa keser de E tutturamazsa kesemez. Kalista onu keser. O ne lan, teleport geliyor. Ne alaka? Bu ne oğlum? Kovalayacağım mı cidden onu? E? Fena troll. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Büyük ihtimal şu an çocuk soru işareti falan koyuyordur. Normalde olması gereken bak Jinx yine saçma sapan yerlerde burada bu varken. Midwave var. Camille zaten dümdüz trolledi bence. Dragon için teleport attı eyvallah da. O Dragon'a zaten rakip gelemeyecek ki. Oha o ne? Bu adam bir taraflarından Q çıkartıyor zırt pırt ya. Kalista öldü bu arada Jinx ultisine. Bak Camille base atıyor. Teleportu bir boka yaramadı. Üst koridoru tutmaya gidiyor. Bu arada Jayce'i direkt keser. Jayce hiçbir şey yapamaz.
O ne? O ne abi? Böyle bir hasar var mı oğlum? Hangi karakter? Tamam 14'e 2 oynuyor. Eyvallah da. Oğlum Q lan bu. Hero'nun normal skill'i lan. Gerçi Hero'da da bir tane skill var zaten de. Harbiden fazla vuruyor ya. Ya atıyorum ben Orianna ile Q ile tek atıyor muyum? Oha! Herif sete full HP'den tek atıyordu oğlum. Oha! Ama 25 stack'te Mejai'si var ya. Tek de atsın bir zahmet. Tanklayın lan şunu. Teleportu var, hemen üste dönüp hemen şuradaki minyona falan teleportu koyacak hemen. Lan kulenin vurduğunu atsana oğlum. Closer saf mısın? Oğlum bunlar dangalak lan. Bak skill tutmadı. Ignite'la vurdu ha bunu. Skill tutmadı. <laughs> Lan bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Oha! Evet arkadaşlar, bugün Zoe ile nasıl tek atılır onu izliyoruz. Yani herkes one shot diyor. Bak geliyor. Güm. <laughs> İyi bari az canla kaçtı. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Maç bitti. Tamam, sakiniz. Arkadaşlar umarım öğretici bir video olmuştur. Genel olarak oyun hakkında bilgi vermeye çalıştım. Sadece orta koridor değil. Koridorları nasıl yönetmeniz gerektiği falan filan. Aklıma gelenleri anlattım. Umarım öğretici olmuştur. Bakalım Closer bu sene Faker'ın yerine oynayabilecek mi? Onu senenin ilerleyen dönemlerinde göreceğiz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.